Kepçe kulak düzeltilmesinde amaç kulağa normal şeklini vermek ve başa yaklaştırmaktır. Sonuç yeterli ve kalıcı olmalıdır. Kepçe kulak düzeltilmesi için klasik bir yöntem yoktur. Birbirinden farklı ve çeşitli yöntemler vardır. Önemli olan estetik cerrahın uyguladığı teknikte usta olması ve devamlı olarak iyi sonuç almasıdır. Sıklıkla kullanılan, sonuçlarını kanıtlanmış kalıcı dikiş tekniğinde kepçe kulak ameliyatı kulağın arkasından yapılır. Kulağın arkasındaki fazla deri çıkarılır. Arkada kulak kıkırdağının üzeri açılır. Kulak kıvrımlarını yeniden oluşturmak için kıkırdağa içten konulan özel ve kalıcı dikişlerle istenilen şekil verilir. Bu sırada kulağın baş ile yaptığı açı ve başa yakınlığı kontrol edilir. Bu aralık en fazla 1 santimetre olmalıdır. Gerekli ise kulak kepçesi başa dikişlerle yaklaştırılır. Kepçe kulak düzeltilmesinde en önemli konu kulağın üst kısmı ve kulak memesinin de başa yeterince yaklaştırılmasıdır. Sadece ortası yaklaştırılırsa sonuç yeterli ve güzel olmaz. Kepçe kulak düzeltilmesi basit görünmesine rağmen zordur ve tecrübe gerektirir. Kulağı şekillendiren ve başa yaklaştıran dikişlerin doğru yerde, doğru miktarda ve doğru kuvvetle konulması estetik cerrahın tecrübesi ve yeteneğinin bir sonucudur.